Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hayatımda yediğim en çıtır halka tatlısı tarifini hazırladım. Bu tarifi geçen sene yaz tatilindeyken gerçek ustasından almıştım. İnanılmaz lezzetli ve çıtır çıtır, uzun sürede çıtırlığını muhafaza eden bir tatlıdır. Ben yaptım, inanılmaz memnun kaldım. İnşallah sizler de yaptığınızda aynı sonucu alırsınız.
Tarifimize başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zil işaretine basarak paylaştığım tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca kanalımın büyümesi için her zaman desteklerinize ihtiyacım var. Bu yüzden videoyu izledikten sonra beğenip paylaşarak ve yorum yaparak kanalıma destek olmayı da ihmal etmeyin.
Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden çıtır halka tatlısını nasıl yapmışım hep beraber izleyelim. Şerbeti için dört su bardağı toz şeker, iki su bardağı suyu
tencereye alıyoruz. Üzerine çeyrek limonu kabuğuyla beraber ilave ediyoruz. Önce biraz karıştırdıktan sonra ocağın altını açıyorum. Yüksek ateşte ortalama on beş yirmi dakika. Aslında ben bu kısımda tam bir süre belirtmek istemiyorum. Çünkü herkesin ocağının büyüklüğüne göre kaynama süresi de değişir. Şerbetimiz kaynayıp koyu bir kıvam aldıktan sonra ocaktan alalım, bir kenarda soğumaya bırakalım. Ben daha hızlı soğuması için başka bir kaba aktardım. Şerbetim ılıyınca biraz daha hızlı soğuması için buzdolabına kaldırdım. Siz isterseniz günler öncesinden veya bir gün öncesinden şerbetinizi hazırlayın. Buzdolabına kaldırın. Kesinlikle bozulma olmuyor.
Öncelikle hamuru için üç su bardağına yakın irmik kullandım. İrmik altı unu deniliyor. Bunun için halka tatlısı unu diye de satılıyor. İlk başlarda halka tatlısı ununun ne olduğunu bilmiyordum. Ama bayağı bir araştırdım. Meğerse bu bizim bildiğimiz irmik altı unu deniliyor buna. Fransa'da çok var ama Türkiye'de eğer bulamazsanız irmiği mutfak robotundan en ince böyle un gibi olana kadar çekin. Çeyrek çay bardağı kadar un kullandım. Yani ortalama bir yemek kaşığı kadar ve yarım çay kaşığı kadar da instant maya kullanıyorum. Eğer yaş maya kullanacaksanız çeyrek olarak, çeyrek paket yaş maya kullanın, küçük paket olanlarda. Alabildiği kadar sıcak su, elinizi yakmayacak ama ılıktan daha sıcak olması gerekiyor. Zaten bu tatlının özelliği de bu. Sıcak suyla yoğuruyoruz. Kıvamının ne sert ne de çok aşırı cıvık olması lazım. Ortalama bir buçuk su bardağı kullandım ama suyu ilave ederken lütfen azar azar ilave edin ta ki hamurunuz istediğiniz kıvamı buluncaya kadar. Şu an hamur oldukça cıvık. Bu yüzden biraz daha irmik ilave ediyorum.
Ortalama üç su bardağı kadar irmik unu kullandım. Kıvamı tamamen size bağlı. Eğer çok katı olursa çok az daha su ilave edebilirsiniz. Baktınız ki çok cıvık oldu, biraz daha irmik altı unu kullanabilirsiniz. Hamurumu yoğurdum. Kıvamını sizlere şu şekilde göstermek istiyorum. Normal sıkma başlığıyla hamuru içine yerleştirip elinizle sıktığınızda eğer şekil alıyorsa hamur tamam demektir. Ben bu şekilde kıvamını ayarladım. Normalde ustalar kendi eliyle ayarlıyor ama herkesin bu kıvamı bulması da bazen sıkıntılı olabiliyor. Eğer hamur sıkma başlığından böyle çok rahat akışkan şekil almadan çıkıyorsa biraz daha irmik altı unu ilave edip yoğurun. Çok katıysa da çok az daha su ilave edebilirsiniz. Hamurun üzerini streç folyo ile kapattıktan sonra ortalama kırk beş dakika, isterseniz bir saatte kabarması için dinlendiriyoruz. Ben bir saate yakın dinlendirdim ve hamurum dinlendikten sonra üzerindeki örtüyü alarak hemen yapma işlemine başlıyorum. Merak edenler için kullanmış olduğum sıkma torbasını başlığıyla beraber, yani duyla beraber göstereyim. sekiz dişi var, hafif içe doğru kıvrık. İsterseniz daha küçük olanlardan da kullanabilirsiniz. Ben hamuru biraz toparladıktan sonra sıkma torbasına yerleştiriyorum. Eğer normal poşet gibi olan sıkma torbalarından kullanacaksanız iki üç tanesini iç içe geçirerek yapın. Çünkü ister istemez sıkıntı yaşayabilirsiniz. Şimdi yağımızın sıcaklığına geldi sıra. Yağın çok aşırı kızgın olmaması gerekiyor. İlk başta bunu anlamak için bir parça hamuru yağın içine bırakıyoruz. Hamur sıvı yağın üzerine çıkmaya başlayıp kızardığı anda artık halka tatlılarımızı sıkmaya başlayabiliriz. Bu arada sesimden dolayı lütfen kusura bakmayın. Havaların ani değişimi yüzünden biraz rahatsızım. Bu yüzden sesim pek iyi çıkmıyor. Kullanmış olduğum ayçiçek yağıdır. Bunu da hemen belirteyim. Eminim ki soracaksınız. Siz sormadan ben cevaplayayım. Halka tatlılarımızı daire olacak şekilde sıkıp uçlarını birleştirin. Elinizi hafif sıvı yağ ile yağlayın ve uç kısmını parmağınızla çekiştirerek kesebilirsiniz. Eğer elinizi yağlamazsanız elinize çok fazla yapışacaktır. Aynı şu an ben yapıyorum. Elimi daha önce yağlamıştım. Bakın hemen elime yapışmadan kolay bir şekilde ayrılıyor. Diğer halka tatlılarımı da aynı şekilde sıktım. Önlü arkalı çevirerek kızarmasını sağlıyorum. Tatlılar kızardıktan sonra artık soğuk şerbetini alabiliriz. Özellikle şerbetin kıvamı ve soğuk olması çok ama çok önemli. Lütfen şerbetinizi önceden hazırlayın. Soğusun. O zaman işte görün bakın çıtırlığı inanılmaz güzel oluyor. Eğer şerbetin kıvamı da yerindeyse gerçekten anlattığımdan daha güzel halka tatlıları elde etmiş olacaksınız. Ben bu tarifi denemelik yaptığım için bu tariften sadece on adet çıktı. Ama isterseniz daha fazla ölçüde yapabilirsiniz.
Halka tatlılarımızın renginin güzelliğine bakar mısınız? İnanılmaz güzel bir rengi var. Kızardıktan sonra yağını iyice kevgirle süzdüm. Soğuk olan şerbetin içerisine atıyorum. Şerbetin içerisinde çok aşırı bekletmeyin. Güzelce karıştırın. Şerbetini çektiğinden emin olduktan sonra çıkartıyoruz. Çok uzun süre şerbette bekletmeyin. Çünkü bu hem tatlınızın aşırı e, tatlı olmasına hem de yumuşamasına sebep oluyor. Gerçi benim yaptığım tatlı pek yumuşayacak gibi görünmüyordu ama siz yine de işinizi garantiye almak açısından çok aşırı bekletmeyin derim. Tekrar bir kevgir yardımıyla hafifçe süzdüm ve servis tabağına alıyorum. Tarifimizi bu kısma kadar izlediyseniz mutlaka yoruma kalp bırakın. Ben de bu sayede izlemiş olduğunuzu anlarım. Bütün yorumlarınız, beğenileriniz, kanalımın büyümesi ve benim sizlere daha fazla tarif sunmam için çok ama çok önemli. Kalan halka tatlılarımı da aynı şekilde sıktım. Sanırım şekil verme konusunda pek iyi değilim. Bunun için biraz daha çalışmam gerekiyor ama e, tadı konusunda size garanti verebilirim. Eminim sizin yaptığınız şekiller benimkinden daha iyi olacaktır. Yapmış olduğum halka tatlısı içinde ne süt, ne yağ, ne de yumurta var. Orjinal halka tatlısıdır. Videomuzun sonunda da size hem çıtırlığını hem de kıvamını yakın bir şekilde göstereceğim. İzledikten sonra eminim hemen yapmak isteyeceksiniz. Normalde on tane çıkıyor ama iki tanesini önden e, deneme amaçlı, yani tamamen deneme <laughs> amaçlı tadına baktık. Ve şimdi artık sesini, çıtırlığını bir de siz dinleyin. Tabii bu kısımda affınıza sığınarak e, göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten bayağı bir çıtır çıtır ses çıkıyor. Hemen e, tekrar bir parça keserek yakın bir şekilde göstereyim. Daha sonra da işte ağzıma attığım o lokmayı duymak isterseniz devamında izleyebilirsiniz. Bakın şerbette çok aşırı bekletmediğim halde içi inanılmaz güzel şerbetini çekmiş. Dışı ise çıtır çıtır. Şimdi bu sese kulak verin diyerek susuyorum. Bu çıtırtıdan sonra diyecek bir söz bulamıyorum. İnşallah sizler de yaptıktan sonra memnun kalırsınız. Hemen çatalla da göstermek istiyorum ama tabii ki halka tatlısı elle yenir. Ne çatalla ne de başka bir şey kullanmaya gerek yok. Bu sadece sizlere kıvamını göstermek için. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.